Merhabalar dostlar. 28 Ağustos 2024 tarihinde taban ve tavan kapatan hisselerde tavanda bekleyen lot sayısıyla arkadaşlar son 7 günlük işlem hacmi ve bunların birbirine oranları hakkında kısa ve öz bir video çektik. Hemen bakalım. Şimdi arkadaşlar Papil'in tabanında bekleyen 598 bin, Samat'ta 2 milyon 622 bin, Galatasaray'da 2 milyon 744 bin var. İşlem hacimlerine bakarsak arkadaşlar hemen şunu da aşağı çekelim. Baktığımız zaman arkadaşlar Papil'in son 7 günlük işlem hacmine göre tavanda bekleyen lot sayısı %34'e denk geliyor. Samat'ta %69'una denk geliyor ve Galatasaray'da arkadaşlar %5.6'ya denk geliyor. En azından tavandaki lotların çok mu az mı olduğunu arkadaşlar buradan işlem hacimlerine bakarak da az çok kıyaslama şansınız olabilir. Ve tavana bakalım, tavanda nedir? Tavanda da arkadaşlar gördüğümüz kadarıyla Geznomi'de 145 bin lot, Intem'de 125 bin, Poltek'te 1185 adet, Ritap'ta 5 milyon, PRDGS'de arkadaşlar 1291 milyon 291 bin, Kıraç Galvaniz'de 13 milyon lot, Gündoğdu'da 3 milyon lot, Polho'da arkadaşlar 541 bin adet, Pınar Süt'te 417 bin adet, Akdeniz Yatırım Holding'de de 112 bin adet. Burada da arkadaşlar oranları gözüküyor. Burada en yüksek oran gördüğümüz kadarıyla Intem'de var. İşlem hacmi 141 bin son 7 günlük ortalama hacmi ve Intem'in tavanda bekleyen 125 bin adet var gözüküyor. Diğerlerinde arkadaşlar yan tarafta yazıyor. Videoyu durdurarak da bakabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.